Merhabalar değerli izleyicilerim. Bir günün yorumu programında siz değerli izleyicilerimin karşısındayım. iki bin yirmi beş yılının ilk oda seçimi Mayıs ayında gerçekleştirilecek. Manavgat Serbest ve Yeminli Mali Müşavirler Odası, yani kısa adıyla MASMO'nun seçimleri Mayıs ayında gerçekleştirilecek. MASMO'ya şu an üç tane aday var. Çağdaş Demokrat grubundan Mehmet Yılmaz, Yenilikçiler grubundan Yakup Gökçen ve Dinamik gruptan Erkan Tuncer. Bu sizi şaşırtmasın. MASMO'nun tüm seçimleri bu üç grup arasında geçiyor zaten. MATSO'nun ya da TÜRMOB'un genel seçim tüzüğünde yer alan sistem nispi temsil sistemi. Yani herkes, her grup aldığı oy kadar yönetimde temsil edilme hakkına sahip. MASMO ta temsilcilik döneminden bu yana onun üst kurulda da, yani TÜRMOB'da da kurucuları olan Çağdaş Demokrat Grup tarafından yönetilen tüzel bir kişilik. Ama son dönemlerde görüyoruz ki bu tüzel kişilikte bazı çatlamalar var. Çünkü bu seçimlerde e, yarışacak olan Mehmet Yılmaz ön seçimle adaylığını ortaya koydu. Ön seçimde adayı kimdi? Çağdaş grubun Vefa Öz diye genç nesil bir mali müşavir arkadaşımız. Şimdi tepedeki gelişmeler ister istemez buradaki alt kademedeki il ve ilçelerdeki odaları da etkiliyor. TÜRMOB'un yıllar süren Çağdaş Demokrat yönetimin çatladığını görüyoruz. Bu çatlaklık bir takım sorunları da beraberinde getiriyor. Çünkü buranın yönetiminden memnun olmayan ve buralardan kopup gelen gruplar da işte yenilikçi ve dinamik olarak ortaya çıkarak odaları, odayı daha iyi yöneteceklerini iddiasıyla karşımıza çıkıyorlar. Elbette ki kurucu, öncü sıfatını ve odadaki mutlak hakimiyetini, varlığını sürdürmek için yoğun çaba harcayan Çağdaş grubun bu hakimiyeti kaybetmemek için her türlü çabayı gösterdiğini de görebiliyoruz. Ancak Vefa Öz gibi genç nesillerin aynı grupta olmasına rağmen sesini yükselterek cesaretle ortaya çıkması ve azımsanmayacak. Yani kendi içlerinde de e, otuz küsür oy alması da düşünmeye değer bir olgu. Yani Mayıs ayında yapılacak seçimlerde çağdaş muhasebeciler ilk defa zor bir seçim dönemi geçireceklerinin sinyallerini de görmek mümkün değerli izleyicilerim. Çünkü yenilikçi gruptan Yakup Gökçen ve Dinamik gruptan Erkan Tuncer adaylıklarını açıkladıktan, açıkladıktan sonra sürekli sosyal medyalarında ve gezilerinde belirli kilit noktalara ziyaretlerini sürdürüyorlar ve bunu bunu kendi sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Yer yerde bazı basın mensuplarına verdikleri demeçlerle de adlı adlarının gündemde kalmasını seçim dönemine kadar sağlıyorlar. Seçim dönemi yaklaştıkça bu arkadaşlarımızı çok daha sık göreceğiz. Projelerini dinleyeceğiz. Ama yıllardır kuruluşundan bu yana yakından takip ettiğim MASMO'da hangi projeyi öne sürürler, sürerlerse sürsünler, bunun hayata geçirilme ihtimalinin olmadığı görüşündeyim. Çünkü bir oda varlığını ancak üyelerinin vereceği destekle sağlar. Eğer üyeler odalara yeterli, mensup olduğu odaya yeterli katkıyı vermiyorsa yönetimlerin de yapacak hiçbir şey yok. En son seçimde neyi hatırlıyoruz? Çağdaş Demokratlar yönetim kuruluna iki oy, iki üye verdiler. Dinamikler iki üye verdiler ve yenilikçiler de bir üye verdiler. Yani burada yenilikçilerin kilit bir grup olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Çünkü yenilikçi grup en çok oyu alan, Yani iki üye vermesine rağmen çoğunlukta en çok oyu olan Çağdaş grubu demokrasi anlayışları gereği ne yaptı? Destekleyerek yönetimin Çağdaş Demokrat muhasebecilerde kalmasını sağladı. Grupta kalma. İşte Çağdaş Demokrat grup kendisini hangi siyasal zemine oturuyor? Genellikle sosyal demokrat. Yani biraz da sol ağırlıklı bir grup diyebiliriz. Yenilikçi gruba baktığımız zaman sağ muhafazakar bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Yani günümüzde her, herhangi bir partiyle özdeştirirsek, sadece bunu örnek olarak veriyorum. Ya bir bugün bir Milliyetçi Hareket Partisi, bir İyi Parti ve devamında süregelen partileri temsil ettiğini görürüz. Dinamik her zaman bildiğimiz gibi AK Parti e, ilke ve felsefesini kendi siyasal dünyasında oluşturmuş bir grup. Ve bu her gruptan odanın yönetiminde isim var. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki odayı bu üç grup birlikte yönetiyorlar. E olması da gereken bu zaten. Bu tip yerlerde kişilerin siyasi görüşü ne olursa olsun odanın menfaatleri için ortak alınacak kararlarda birlikte hareket edebilme özelliğine sahip olunması. E şimdi ama Manavgat'ta siyaset olarak bir hastalıktan hala kurtulmuş değiliz değerli izleyicilerim. Manavgat'ta hep ben yaptım, benim eserim, ben yaptım oldu mantığı hakim. Güzel bir şey yapıldığı zaman onu sahiplenmek isteyen birçok kişi ortaya çıkıyor. İşte bu sahiplenme duygusunu engellemek için de diğer gruplar doğru olan şeylere de yanlış diyebiliyorlar. Bunun tam tersine de çevirebiliriz. Bu çağdaş demokratlar içerisinde içinde geçerli olabilir. Oysa beş yüz üyeli bir odadan bahsediyoruz değerli izleyicilerim. Ve bana göre Manavgat'ın kuruluş amacı olarak en önemli odalardan biri. Bugün muhasebe, maliye olmazsa ne devlet kalır, ne esnaf kalır. Bizler için çok çok önemli. O vesileyle o yönetimde, yönetime gelecek olan insan ya da yönetimde bulunan insan bu beş yüz kişiyi koordineli bir şekilde sadece üyelerini değil aileleri, çocuklarıyla birlikte haklarını korumak ve mesleki becerilerini geliştirmek için varını yoğunu ortaya dökmelidir.
Şimdi siz yeminli mali müşavir diyoruz, serbest muhasebeci diyoruz. Bunların yasal yükümlülükleri var. Biraz empati yaparsak ne söyleyebiliriz bu konuda değerli izleyicilerim? Bunlar Maliye Bakanlığı'na bağlı özel sektörde çalışan ücretli devlet memurlarından başka bir şey değil baktığınız zaman. Hem sizi devletin yasalarına karşı koruyacaklar, hem de devletin çıkardığı yasaları devlet lehine koruyacaklar. Ya çok önemli bir görev ve misyonu üstleniyorlar. Şimdi bu kadar yoğun çalışan bir meslek grubunun sosyal projeler geliştirerek rahatlatmak da işte o odadaki mevcut yönetimin görevi. Yönetim kendi üyelerini zora sokacak hiçbir eyleme adım atmak istemez. Yani en son kulağımıza gelen bilgiler nedir? Yıllık aidat ücretleri beş ile altı bin lira arasında tahmin ediyorum. Tam emin değilim. Bunu açıklarlarsa biz de öğreniriz. Ama siz aidatını ödeyemeyen insanlara tebligat yapacağınıza, duyuru yapacağınıza avukat sopasını gösterirseniz, icra sopasını gösterirseniz e biraz da tepki alırsınız. Bugün resmi kurumlar bile herhangi bir alacakları için on beş gün öncesinden tebligat gönderirler. Resmi tebligat gönderirler. Ama size resmi tebligat da göndermenize gerek yok. Bütün üyelerinizin e-mailleri var, WhatsApp gruplarınız var. Uyarılarınızı yapam-, yaparsınız. Yapmayanlar için gerekli yasal işlemleri kullanırsınız. Ama siz oda olarak bir avukat aracılığıyla bu üyeleri arar da icra sopasını gösterirseniz üyelerin de kalbini kırmış olursunuz. Bunlar belki çok ince ayrıntı gibi gelebilir ama insan olarak herkesin kafasına da yer eden ve düşündüren şeyler. Elbette ki odanın bir takım giderleri var. En az çalışan üç tane personeli var. Düzenlemiş olduğu eğitim seminerleri var. Stajyerler için, stajyerlerin e, sınavlarından başarıyla çıkan stajyerlerle diploma törenleri var. Bunlar çok güzel şeyler. Bunlar zaten o odanın asli görevlerinden ve rutin olarak yapması gereken şeyler.
Burada asıl tema bu beş yüz üyenin kendi ailesi ve çocukları ile sosyal alanlarda rahat edebilecekleri bir komplekslerinin olmaması. Mesela yirmi yıldır, yirmi yıldır MASMO tutup da kendi üyelerine yönelik çok da ufak olsa bir lokal açamaz mıydı değerli izleyiciler? Üyelerinin rahatça aileleriyle uygun fiyatta yemek yiyebilecekleri, çocukların çok rahatlıkla oyun oynayabilecekleri bir oyun alanı. Bunlar çok zorlar, çok zor şey değil. Zaten sosyal ilişkileri ve becerileri gelişmiş olan yönetim isterse bunları çok cüzi miktarlarla yapabilir. Kiralama yoluna gider, belediyeyle ilişkili ilişkilerden yer tahsisi yapabilir, bakanlıklardan yer tahsisi yapabilir. Ama siz ben odanın masraflarını karşılayamıyorum deyip üyelere icra sopası gösterirseniz, e şimdi Mayıs'taki seçimlerin de, de e, gelecek sonuca da şimdiden hazır olmanız gerekir diye düşünüyorum. Yok değerli izleyicilerim, bir alışkanlıktır. Yani oraya bir kez seçimle gelip de hiçbir başarı sağlamayan insanların sırf mutlak hakimiyetini korumak için oda üzerine tahakküm baskısını uygulamak. Yani bu benim odam, bu benim çocuğum gibi deyip de odayı sarmalayıp kendi rutin işleyişine bırakmak da Manavgat'a hiçbir şey kazandırmaz diye düşünüyorum değerli izleyicilerim. Dedik ya, yönetimde üç tane grubun da temsilcisi var. Sizler niye bir araya gelip de bunları yapmazsınız? Şimdi yarın seçimden bir ay önce, iki ay önce çıkacaksınız yine bir sürü projeyle insanlara, üyelerinize, Manavgat halkına duyurular yapacaksınız. Bir şey değişecek mi? Öncelikle odanın ekonomik sorununu çözebilecek misiniz? Gerçi çok büyük bir kriz yaşandığını da düşünmüyorum. Neden? Çünkü en ufak bir şeyde TÜRMOB ekonomik destek de veriyor odaya. Yani şimdi bu kadar olanaklarınız varsa, varken siz üyeleriniz ve çalışanlarınızla yaklaşık iki bin üç bin kişilik bir topluluk olarak bir sosyal tesisi oda olarak kendinize kazandıramıyorsanız e bunun kimi sorumlu tutacağız biz? Kime ne söyleyebileceğiz?
Antalya bunu yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki Antalya ile biz nasıl kıyaslanabiliriz? Kıyaslanabiliriz arkadaş, burası Manavgat. Burası Manavgat. Bu kadar otelin muhasebesi var. Bu kadar esnafın muhasebesi var. Yani biraz da elinizi taşın altına koymak zorundasınız. Bunu her üç aday için de söylüyorum. Bu Mehmet Yılmaz için de geçerli, Sayın Yakup Gökçen için de geçerli, Sayın Erkan Tuncer için de geçerli. Ne yaptı Antalya? Antalya bir yer satın aldı. Altını bankaya kiraya verdi. Kocaman vergi dairesinin bitişinde bir otoparkı var. Otoparkı odanın kendi elemanı işletiyor. Odaya müthiş bir gelir sağlıyor. Yani siz de burada kendi üyelerinize yönelik bir en küçük çay ocağı bile açsanız, bir restoran bile açsanız sizin odanıza bir gelir sağlarsınız ve bunun şikayetini hiçbir zaman yapmazsınız. Üyelerinize de aidat ödeyemediği için icra sopasını hiç göstermezsiniz. Bu kadar basit. Zaten ücret farklılıklarından şikayet ediyorsunuz. Serbest piyasa diyorsunuz. Sizin odanın belirlemiş olduğu, TÜRMOB'un belirlemiş olduğu fiyat uygulamasını hangi birisi burada Manavgat'ta uyguluyor? Stajyerler desen açlık içerisinde işlerini yapmaya çalışıyorlar. E sizler de haklısınız. Siz de mükelleften belki para toplayamıyorsunuz, giderlerinizi karşılayamıyorsunuz. E bunların odak noktası, çözüm noktası Mali Müşavirler Odası'dır değerli izleyiciler. Üç tane kendini ispat etmiş yetişkin bir aday var. Hiç olmazsa bu seçimlerde, bu seçimlerde neyin doğru neyin yanlış olduğu açıklıkla dile getirilsin ki insanlar da ona göre oylarını kullansınlar. Ve bunun da takipçisi olsunlar. Odayı ne olur siyasetin arka bahçesini olarak görmeyin. Yani o siyasetten çıkartın odayı. Bu halk bu siyasetten bıktı. Bu odaların siyasetin arka bahçesi olarak görünmesinden bıktı. Umarım bu seçimde bu yanlışlardan dönülür ve bana göre Manavgat'ın, tekrar ediyorum, en önemli odalarından biri olan MASMO kendi aslına döner. Kendi değerini bilir. Kendini değerli hissettirmesini bilir daha doğrusu. İlişkileriyle yapabileceklerinin en iyisini yapar. Bunu da seçilecek yönetim mi başaracak? Mehmet Yılmaz olur, Yakup Gökçen olur, Erkan Tuncer olur. Kim olursa olsun. Ama ben sonucun da değişeceğine inanmıyorum. Yine bu üç gruptan isimler o yönetime girecek.
Bari bu bir dönüm noktası olsun. Yönetimde el ele vererek kardeşçesine birlik ve beraberlik içerisinde bu odayı hak ettiği yere taşımanız en büyük dileğimiz bu. Odalardaki yönetim üye bazlı ve dolayısıyla halka ne kadar olumlu yansırsa Manavgat'ın siyasi geleceği açısından da çok çok önemli bir unsur oluşturur. Bunu yaratacak sizlersiniz. Boş vaatlerle insanların karşısına çıkmak yerine bir şeyler yapmış bir başkan edasıyla orada olmak daha hayırlıdır. Ben bu vesileyle Mayıs ayında yapılacak seçimlerde her üç adaya da başarılar diliyorum. Ve bu arkadaşlarımızın seçim süresince beyanlarını, vaatlerini fırsat buldukça sizlerle paylaşacağım değerli izleyicilerim. Ama biraz önce dediğim gibi kendini önemsetebilen bir Masmo'yu hem üye bazlı hem Manavgat halkı olarak hepimiz çok özledik. Bu da böyle bilinsin. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.